Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bizleri soracak olursanız iyiyiz biz de. Arkadaşlar bugün hmm, öğle, öğlen yemeğine yani şey misafirlerim gelecek. Arkadaşım gelecek. Arkadaşımın annesi gelecek. Öyle arkadaşımın bir tane oğlu var. Onlar gelecek benim evime. Eskiden komşumuzdu. Şimdi de yani uzaklaştı baya. Onlar gelecek işte. Ben de onlara yemek hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi ne yemekler yapacağım size söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Burada arkadaşlar bakın tavuk göğüslerim var. Onları yağın içine koydum. Onu şimdi özbek pilavı yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşımla daha hiç yapmamıştım. Şimdi özbek pilavı yapacağım. Bir de buğday haşladım. Buğdayı da süzme yoğurtlu yoğurt çorbası yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar kıymalı bezelye yemeği yapacağım. Öyle yani salata yaparım. Turşu koyarım. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda bakın etlerimin kızarmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle kızarıyor, bakın şöyle çevireyim bir. Kızarması zor oluyor. Çünkü çıtır çıtır kızarması lazım bunun. Şöyle şu şekilde arkadaşlar kızaracak bu. Şimdi arkadaşlar bu kızara dursun. Biz sizinle beraber yoğurt çorbasına geçeceğiz. Sizi bu tarafa alacağım. Yoğurt çorbasına geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım yoğurt çorbasını nasıl yapacağız arkadaşlar. Size hepsini anlatacağım ben. Ve bütün yemeklerimi bu videoda göstereceğim arkadaşlar size. Bu videomda bütün yemeklerimi göstereceğim yani. Öyle düşünüyorum. Bu şekilde sabah erkenden kalktım arkadaşlar ben. Öyle yani. Saat yedide yemek yapmaya başlıyorum. Bakalım öğlene kadar hepsi yetişecek arkadaşlar. Şimdi yoğurt çorbasını yapmaya geçelim. Bu burada kızara dursun. Bunu da göstereceğim arkadaşlar, arkadaşlar size. Bunu da soğan, havuç koyacağım buna da. Göstereceğim hepsini size. Evet arkadaşlar. Buraya da bakın özbek pirincimi ıslattım. Yani saatler önce ıslarsa daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar buraya bir buçuk su bardağı falan işte süzme yoğurt aldım ben. Ben süzme yoğurt kullanıyorum yoğurt çorbalarımda. Siz de süzme yoğurt kullanabilirsiniz yoğurt çorbalarında. Şimdi arkadaşlar bu süzme yoğurduna ben yumurta koymayacağım. Siz koyun isterseniz. Şöyle bakın bir yemek kaşığı un koydum.
Arkadaşlar şöyle bakın, iki yemek kaşığı un koydum. Tamam, yeterli bu. Şimdi suyla bu süzme yoğurdumu iyice açmam lazım. Çünkü yani süzme yoğurt katı olduğu için bunu iyice açayım bir. Evet arkadaşlar bakın su koydum biraz. Şimdi bunu iyice şöyle karıştırıyoruz. Tuz koymadım. iki yemek kaşığı un, bir buçuk, bir buçuk su bardağı süzme yoğurt. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Süzme yoğurt harika olur. Süzme yoğurt çorbası. Siz de yapıp deneyin. Evet arkadaşlar, şimdi burada bakın. Bir su bardağı buğday haşladım. Aşurelik buğday arkadaşlar bu. Yarma da diye geçiyor bazı yerlerde. Bunu haşladım. Akşamdan ıslattım, haşladım. Çorbamın içine ekledim. Ben bunu çok seviyorum çorbanın içinde. Soğuk çorbalarda da böyle yiyebilirsiniz. Hani diyet yemekleri harika, doyurucu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu arkadaşlar şöyle kaynayana kadar ben ocağa alacağım. Kaynayana kadar bunu arkadaşlar karıştıra karıştıra kaynatacağım bunu. Çorbamızı kesilmemesi için. Evet arkadaşlar, şimdi ocağıma aldım çorbamı. Çorbamın altını açtım. Şöyle arkadaşlar karıştıra karıştıra pişireceğim şimdi bunu. Şöyle karıştıracağız. Durmadan karıştıracağız arkadaşlar. O tarafta da bakın tavuklarım pişiyor. Çorbamı yapayım. Çorbamı yaptıktan sonra çorbamı yaptıktan sonra arkadaşlar bezelye, kıymalı bezelye yemeğimi yapacağım. Önce ben bunu bir karıştırayım, bir yapayım hele. Evet arkadaşlar, tavuk etinin kapağını kapattım tenceremin, çünkü çok sıçrıyordu. Şöyle bunu arkadaşlar kaynayana kadar karıştıracağım ben. Onu da kızarsın. Sonra soğanı falan doğrayacağım. Şöyle arkadaşlar karıştırıyorum bakın. Buğdaylarını haşlamıştım. Ama yine pişecek arkadaşlar bu. Yani şimdi kaynayacak ya, yine pişecek. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurt çorbamız bakın kaynadı. Harika. Şöyle bakın buğdaylarına. Bunu ben kısık ateşe alayım. Azıcık kaynasın arkadaşlar. Sonra şimdi özbek pilavımızın da tavukları nar gibi kızardı. Ona soğan doğrayalım. Şöyle altını kısayım arkadaşlar bunun biraz. Evet arkadaşlar, bu şimdi biraz kaynasın. Sonra buna tereyağı, kuru nane yakayım. Tereyağının kuru nanesini de ekleyelim. Çorbamız yani bitsin. Bitsin çorbası. Çorbamızın işi bitsin yani. Tereyağımızı da yakalım sonra.
Bu çok yani karıştırdım ya, çok zamanımı aldı. Şimdi de e, tavuğa geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, çorbamız orada kaynıyor. Bu tarafta tavuklarımız kızardı. Şimdi soğanını, havucunu hepsini ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, küçücük bir soğan aldım elime. Şöyle doğruyorum yani. Bakın şöyle küçük küçük doğruyoruz. Küçücük bir soğan yeterli olacaktır. Fazla soğan doğramıyoruz Özbek pilavına. Biz böyle yaparız. Bilmiyorum başkaları nasıl yapıyor. Şöyle küçük küçük doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı doğradık ve pembeleşinceye kadar kavuralım. Pembeleşirse havuçlarımızı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi havuçlarımı ekliyorum. Buzluktan çıkarmış olduğum soğanlarım pembeleşti. Şimdi havuçlarımız kavrulacak arkadaşlar burada. Havuçlarımız kavrulacak. Sonra domates ekleyeceğim biraz. Domates salçası. Bu kadar arkadaşlar. Sonra suyunu ekleyeceğim. En son işte suyun içine pirinç atacağım arkadaşlar. Biz öyle yapıyoruz Özbek pilavını. Gömme pilav yapıyoruz yani. Sizin gibi kavurmuyoruz. Suyun içine koyuyoruz pirincimizi. Ondan sonra onu yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi havucumuz, soğanımız ve tavuğumuz bakın güzelce kızardı. Şimdi de burada iki tane domates doğradım. Şöyle domatesimizi ekledik arkadaşlar. Tavuğu ben tuzlamıştım. Yani tavuk tuzluydu. Şöyle biraz yine tuz ekleyelim. Su ekleyeceğim için ben birazdan biraz tuz ekledim. Tavuğunuz tuzluysa fazla eklemeyin derim. Ben tuzluydu benim tavuğum. Şöyle domatesler de biraz kavrulsun. Sonra arkadaşlar birazcık salça ekleyeceğim ben Özbek pilavıma. Sonra sıcak suyunu ekleyeceğim ve kaynamaya bırakacağım. Bu kaynarken bizler de sizlerle beraber e, bezelye yemeğimizi yapalım. Ondan sonra arkadaşlar şey pirincimizi koyarız suyumuza. Pirincimizi koyarız ve pilavımızı yaparız. Yani sonra böyle öbür şeyde birazdan göstereceğim size hepsini. Hepsini ben size aşama aşama göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle birazcık da salça ekleyelim özbek pilavımıza. Evet arkadaşlar, şimdi salçamızı da kavuralım. Salçamızı ekledik. Şöyle güzelce kavuralım salçamızı. Salçamız kavrulsun. Sonra arkadaşlar şey ekleyelim. Sıcak suyumuzu ekleyelim. Ve bunu kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi salçamız kavruldu. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Göz kararı. Biraz sıcak su ekledim. Şimdi arkadaşlar şöyle karıştırıyorum ben özbek pilavımı. Ve bu kaynayacak biraz. Kaynadıktan sonra kısacağım. Biraz özleşsin. Ondan sonra şey pirincimizi sonra ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber bezelye yemeğimizi yapalım. Kıymalı bezelye yemeğimizi yapalım. Arkadaşlar unutmuşum sizi. Bakın şöyle biraz kıyma ekledim küçük tencereme. Az olsun arkadaşlar. Bu kıymamı kavurayım. Kıyma kavrulduktan sonra soğanımı ekleyeyim. Bol kıyma koydum. Bezelyeli kıyma yemeği yapacağım. Kıymamı güzelce kavurayım bir önce. Bakın öbür yemeklerim de o tarafta. Pilavım kaynıyor ve çorbam da orada sosunu bekliyor arkadaşlar. Böyle kıymamız da kavrulsun şimdi. Bakın dolaptan çıkardım iki paket bezelye. Patates eklemeyeceğim. Öyle kıymalı bezelye yapacağım arkadaşlar. Çünkü fazla yapmak istemiyorum, yani az az olsun. Kıyma da çünkü bol olduğu için bezelye ekleyeyim biraz da. Sonra olur. Evet arkadaşlar, kıymam kavruldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane büyük soğan doğradım. Kıymalı bezelye yemeğimi. Domates eklemeyeceğim. Soğan, kıyma ve bezelyelerimi ekleyeceğim. Salça ekleyeceğim tabii ki. Biraz suyunu ekleyeceğim. Bu şekilde pişireceğim. Patates de koyabilirsiniz. Havuç da koymadım ben ama. İstemiyorum ben koymak. Fazla olmasın diye.
Şimdi arkadaşlar bu kavrulsun. Ondan sonra salçasını, bezelyelerimi ekleyeyim. Evet arkadaşlar, kıymamız, soğanımız kavruldu. Bir yemek kaşığı salça ekliyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Salçamızı iyice kavuracağım ben. Sonra ekleyeceğim bezelye ve sıcak suyunu. Karıştıralım iyice. Biraz tuz da ekleyelim. Fazla tuz eklemiyorum. Çünkü benim salçalarım ev salçasıdır. Tuzlu zaten salça. Şöyle karıştıralım iyice. Evet arkadaşlar, şimdi salçam kavruldu. Şöyle buzluktan çıkarmış olduğum bezelyelerim. Kavuralım şöyle biraz. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak suyumuzu ekleyelim. Kıymalı bezelye yemeğimize. Fazla su eklemeyelim. Çünkü bezelye su çekmez arkadaşlar. Çekmeyeceği için fazla suya gerek yok. iki tabak, üç tabak bize yeter. Az olsun, öz olsun. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra altını kısayım ben, pişsin. Şimdi de çorbamı alayım bu tarafa. Çorbamı sosunu yapalım. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağımız tabii ki de bıçaktan ayrılırsa. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı erimeye bırakalım. Şuraya. Evet arkadaşlar, yağım kızdı. Şöyle kuru nanemde. Kuru nane ekliyoruz biraz. Tatlı kaşığı kadar ekledim. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamızı da bitiriyoruz. Çorbamın nanesini ekledim. Şöyle bakın. Kalan şeyleri de alalım.
Bakın nefis bir nanesini yakmadım. Bakın ne kadar güzel oldu. Yemyeşil. Arkadaşlar çorbam hazır. Çorbam da hazır. Bakın nefis oldu. Çorbam da hazır. Nefis bir şekilde. Sonra arkadaşlar bu tarafta kıymalı zaten bezelyem pişiyor. Birazdan arkadaşlar şimdi sizinle beraber pilavımı da pirincini koyacağım. Sonra arkadaşlar yemeklerim hazır olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bakın pirinç, pirinçlerimi ekleyeceğim ama ondan önce tavuklarımı çıkartıyorum. Bakın suyun içinden size göstereyim. Tek tek hepsini göstereceğim demiştim Özbek pilavını. İzlerseniz videolarımı sonuna kadar görürsünüz. Tavuklarımı çıkartıyorum. Misafirlerim birazdan gelir. Ben de pirinçlerimi ekleyip pilavımı dinlendirmeye almak istiyorum. O yüzden bakın şöyle ekliyorum pirinçlerimi. Şöyle şey kevgirimle ekliyorum ben. Hem suyu altında kalıyor. Süzmüştüm ama yine suyu var. İlk kaynadığında hızlı bir şekilde kaynatıyorum ben pilavları. Hızlı bir şekilde kaynıyor. Sonra çok güzel bir pilav oluyor. Şöyle güzelce ekliyoruz pirinçlerimizi. Bakın şöyle ekledik. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi bu kaynayacak. Hızlı bir şekilde kaynayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde kaynadı. Bakın harika bir şekilde kaynadı şu anda. Bakın şöyle. He. Şimdi ben bunun altını kısacağım arkadaşlar. Altını kısacağım ve pirinçlerin suyunu çekmesini bekleyeceğim pilavımın. Şu şekilde arkadaşlar altını kısıyorum ve her tarafına gelecek şekilde şöyle tenceremi koyuyorum. Ondan sonra kapağını kapatıyorum. Suyunu çeksin. Sonra size yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, suyunu çekti pilavımız. Şimdi şöyle bakın üstüne ekliyoruz etlerimizi. Tavuk etlerimizi. Çünkü sıcak durması lazım. Şöyle ekledim. Bakın harika bir pilav oldu. Şimdi bunun kapağını yine kapatacağım ve dinlendirmeye alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağını kapattım ve dinlendirmeye alıyorum. Ve size birazdan bütün yemeklerimi göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın Özbek pilavım tane tane oldu. Çok güzel pişti arkadaşlar. Harika oldu. Şöyle bakın, bezelye yemeğim harika oldu arkadaşlar. Bakın size göstereyim, misafirlerim de geldi. Bakın bezelye, kıymalı bezelye yemeğim harika oldu. Şimdi arkadaşlar bakın buraya çorbam da harika oldu. Size göstereyim bakın. Harika oldu çorbam da arkadaşlar. Evet, çorbam da çok güzel oldu. Hepsi harika. Evet arkadaşlar, salatam da oldu bakın. Çok güzel salata yaptık. Arkadaşım da geldi. Annesi, çocuğu hepsi geldiler. Arkadaşlar kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim kanalımda kalın. Abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.